Başladım. Özcan Oyun'dan herkese merhaba. Yanımda Taha var Bilimsel Gamer'dan. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün Hunger Games oynayalım dedik Taha ile beraber.
Aynen öyle ya. Biraz dedik takılalım biraz.
O da evet. Aynen.
O da dedi ki ne takılmayın.
Takılmayalım oğlum. Lag olmasın.
Fazla takılmayın. Lag olur. İşte çektiğimiz dertler.
<laughs>
Bas.
Bastır bastır.
Gümbürde gümbürde gümbürde. Aha altın elma var.
Oğlum bir alt alamadım.
Size kaptırır mıyım lan ben bu altın elmayı? Tontişler size. Aha abi iki tane kask buldum. Demir kask. Tamam çık. Kaç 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 kaç. Özcan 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 arkandayım gel.
Evet. Gelin gelin gelin. Çabuk çabuk.
Çıbık.
Lan.
Lan lag oldu demeyecek. Neyse lag gitti. Lag, no lag. No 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 no. Hiçbir şey yok.
Sıfır lan.
Oo diamond buldum bir tane. Hemen ben burada setimi biraz yapayım.
Lan düştüm.
Hemen şöyle yapayım. Oğlum buranın altı da mı var? Altta bir şey yok ya. Gel. Kanki gel.
Lan.
Kanki dur dur dur. Gel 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 gel. Gel. Al şunları. Bak bir tane demir kask var. O kadar. İki tane TNT var. Kılıcın var mı?
Yok.
Al bir tane şunu al. Ondan sonra şeyin var mı? Yemeğin var mı?
Yok.
Kanki al yemeğini. Tamamdır. Okun var mı?
Yok ok yok. Yay da yok.
Al şunları da. Al seni düzdüm oğlum ben resmen lan.
Bak.
Teke gidiyormuşsun. Ay.
Lan.
Tamam kanki tamam kusura bakma.
Ne vuruyorsun ha?
Niye anonim oluyorsun? Ha, niye anonim oluyorsun? Amına koydu.
Bak.
Aa pardon pardon pardon.
Lan videodayım hala.
Ay sen <laughs> alışmış. <laughs> Neyse buraya dıtlarsın hacı. Ya sesi falan kes burada. Bir şey yap.
Tamam bir şeyler yaparım ama.
Kusura bakmayın arkadaşlar size. Yani normalde ben biliyorsunuz hiç küfür etmem.
Hiç. Hayatta etmez.
Etmem. Tövbeliyim. Burayı sömürmüş.
Oğlum çat çat alıyorlar milleti.
Alsınlar ya. Onlar da sonuçta insan.
Hep biz mi alacağız onları?
Değil mi? Aynen öyle ya. Aynen öyle ya. Sen ne kadar zekalı bir çocuksun.
Açıkta gezersek daha iyi.
Gel. <laughs> Buradan da bana laf soktu. Açıkta gez de bizi keklesinler.
Aha aha. Adam adam.
Gel. Adam mı var? Ah. Baba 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 baba. Al.
Benim.
Aha. Ölecek, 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 ölecek. Ölecek o. Ölecek o. Ölecek o. Abi öldü.
Sen mi öldün? O öldü.
Hayır o öldü. Ben öldürmüyorum lan manyak.
Tırt. Senin şeylerin var mı? Bakayım. Neredesin lan?
Poh aşağıdayım.
Haha, adam burayı yer etmiş tabii ki de BGKK ailesi gururla sunar.
İndirdi.
Tabii ki de gururla sunar. Kanki ok bolluğu var lan bende.
İndirimdeydi, indirdik.
Yani.
İndirimdeydi, indirdik. <laughs> Çok iğrenç espri.
<laughs> Gel.
Kendi esprisine gülmeyen adam.
Özcan bir daha. Aha demir. Abi. Of of, setimi yaptım. Demir set yaptım.
Oraya girdin nasıl çıkacaksın?
Al kanki, al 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 al. Al şunları. Bak ben sana atıyorum şimdi. Bana lazım olmayanları. Bu kadar.
Pantolon attım. Ama ne yapalım, şeyle idare ediyoruz işte.
Abi şey var mı sende?
Ne?
Bak şu çubuğu alalım. Tamam. Gel kanki.
Come on.
Gel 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 gel. Ulan adam bana bir vurdu kanki. 3 kalbim kaldı.
Evet. Yuh.
Ben de ilk şey yaptım da yuh dedim. Aha bak burada da var. Ulan ben aha zincir buldum bu sefer. Aa, tamam.
Neredesin lan?
Kanki gel. Bak sana da set yapıyoruz ya. Kanki ya. Ben bu haritayı biliyorum ya. Gel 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 kanki.
Ne? Ne buradasın?
Al şunları. Oğlum yeter lan bunlar sana. Aha kanki birisini gördüm. Bismillah. Demir set.
Haydi Allah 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 Allah. Oklarım mı?
Yok. Aynen sen uzaktan ok. Aha kanki gel gel gel. Bak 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 ne buldum bak al. Şunları da alalım. Burada bırakmayalım. Hadi bakalım. Emiş. Al.
Ama bu harita şeyde yok muydu?
Ne kanki?
Mineplex'te yok muydu bu harita?
Bilmiyorum ki ya. Valla ben bu haritayı bir yerden hatırlıyorum da şuralarda bir yerler.
Ben de hatırlıyorum yani eski eskilerden.
Ben şuralarda bir yerlerde bir şey var sanıyordum. Ha var. Kanki lazım olan bir şeyim var mı burada? Zincir zırh var. Bunu da başkalarına bırakalım ki. Hatta alalım, kimse almasın bunu. Ya kimse buraya gelip de akıl etmez ya. Bence.
10 gel duvarın dibinden gezelim.
Zık.
Ne sıkıyorsun lan?
Niye anonim oluyorsun?
Altın elmayı kaptım ha.
Al kanki. 4 tane altın elma. Bende 11 tane altın elma var. 60 tane de ekmek var.
Yuh. Adam pro.
Ama tabii ya VIP girdiğimiz için böyle tabii ki de arkadaşlar. Hile mile sanmayın da.
Ben VIP'yim bu oyunda. Değil mi?
Atma lan.
Ha?
Ben sana atmadım onu.
Ha? Attı ya lan bir tane. Bak hala atıyor ya.
Tamam tamam.
Oğlum beni sinir etme, 14 kalbin canın kaldı. Gel. Neredesin lan?
Aşağı gel, duvarın dibinden gidelim.
Bak. Baba gel buraya. Bak bakalım sandık var mı? Şu evlerin içinde bir tane sandık olabilir.
Olması
Değil mi? Dur bakayım. Evet var. Oo, demir pantolon buldum sana. Sen de mi demir set oluyorsun lan yoksa? Gel.
geleni.
Al kanki. Abi sen demir set oluyorsun ha. No problem.
Vaha.
Abi adam demir set oluyor ya.
Aha.
Asi.
Di. Aha bir kişi.
Darara. İkimiz mi?
Oğlum evet.
Dal.
<laughs>
Kanki adama dal. Dur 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 dur. Dur kanki dur. Dur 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 dur. Bak gel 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 gel. Kaç kaç kanki sen.
Oğlum niye bir şey yapıyor?
Amına kodumu seni. Seni aha abi abi aldım. Abi aldım.
Aldın mı?
Aha, aldım.
Aha sandıkları şey yapalım. Arkadaşlar
Tamam git setini yap kanki.
PvP atacağız.
Aynen. Arkadaşlar bilimsel gamer'a karşılık. Şimdi bakalım neler olacak.
Ulan hiçbir alt yok lan.
<laughs> Hadi kanki.
Dur. Altın elma niye?
Kanki şey mi oynuyoruz yoksa?
Ne?
Ok mu?
Ha ok olmasın.
Ok olmasın. Bir işe yaramaz. Ben de yakınlaştırma olduğu için.
Sen de oğlum elmas kılıç var.
Gel buraya. Gel buraya. Kanki zorlamak istemiyorum. 12 canın kaldı.
Dur.
Gel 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 gel. Hadi gel. Tamam gel. Hadi bak. Hadi. Hop. Hop. Hop hop hop. 9. Hadi. Abi. Abi. TNT patlattı. Abi. Aldım.
Aa!
Aldım.
İndim indim. <laughs>
Bam bir gidi gidi. Gidi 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 gidi.
Ama tabii ki de arkadaşlar hepimiz kazanmış oluyoruz.
Uzatıp durma lan.
Bunun da altını çizelim.
Aynen. Sona kaldık yani bu sefer.
Yani sona kaldık. Biz normalde team oynayacağız şimdi arkadaşlar. O yüzden biz team olarak hayatta kaldık ve ikimiz de birinci olduk.
Aynen.
Özcan tebrik ederim kardeşim.
Sağ olasın kardeşim.
Ya bakma,
Evet arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim.
durduralım.
Ha, yok bitirelim bitirelim.
Bitirmeyelim. Bence durduralım, bir team atalım.
Oğlum tek olsun lan.
Niye lan tek olsun?
İki video olunca çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar bitirelim burada.
Tamam sen videoyu o zaman durdur burada. Bir tane daha çekelim.
Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Güle güle.
Güle güle.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.